Ecrin Ela ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun kızım?
Herkese merhaba.
Doktor.
Aa, sen hasta mı oldun?
Aa, aa, kalk, kalk,
Sen hasta oldun.
kalk,
Kalktın mı? Sana ne yapsak acaba? Aa, bak burada doktor malzemeleri varmış. Acaba hasta olan yok mu? Hasta olan yok mu acaba?
Hadi, hadi, kalk, kalk, kalk.
Kalktın, kalktın, evet kalktın. Ah! Mirza, Ecrin'in abisi hastalanmış.
Hayır, ben hasta oldum.
Ay, Ecrin Ela abi hasta olmuş kızım.
Ecrin, bana iğne yapar mısın? Ben hasta oldum.
Yat yat çabuk, Ecrin Ela seni iyileştirsin hemen. Çabuk Ecrin Ela gel abi iyileştirelim, bak abi çok hastalanmış. Gel. Gel bakalım, stetoskopum burada.
Hadi, hadi,
Oksijen tüplerim burada. Bak hepsi burada, gel bakalım.
Ben onlardan çok korkuyorum ama.
Korkma korkma, Ecrin Ela doktor olmuş, seni iyileştirecekmiş şimdi. Bak burada bir sürü doktor doktor malzemeleri var Ecrin Ela'nın. Ecrin Ela takalım annem. Stetoskopunu tak. Ondan sonra dinle bakalım abinin neresi ağrıyormuş, önce bir bulalım mı onu? Dinle bakalım abiyi. Hadi bakalım. Dinle bakalım. Hay. <laughs> Ecrin Ela. Ah, sen dinleyeceksin. Sen abiyi dinleyeceksin. Sen tak onu, abiyi dinle bakalım. Aa. <laughs> Bunu tak, bunu tak. Abi hasta olmuş, Ecrin Ela üzülmüş. Gel bunu takalım. Hadi bunu tak bakalım. Evet, böyle güzelce takıyoruz. Din, dinle bakalım abiyi. Dinle bakalım abiyi. Mirza, neren ağrıyor?
Karnım ağrıyor biraz.
Ecrin Ela karnı ağrıyormuş abinin. Karnı ağrıyormuş, karnı. <laughs> Bak burada neler var Ecrin Ela, bak bunları kullanabilirsin. Çantamız var, oksijen tüpümüz var, cımbızımız var, makasımız var.
Bilmiyor.
Al bakalım bunu koyalım buna. Hadi götür bakalım.
Ne zaman iğne yapacaksınız bana? İyileşeyim bir an önce.
Ay çok hasta olmuş. Mirza çok hasta olmuş. Ay nereden?
Aa, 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 aa,
<laughs> Nereden iğne yap? <laughs> Nereden iğne yapıyorsun Ecrin Ela? Karnı ağrıyormuş abinin.
aa, aa,
Aa, karnından iğne yaptı.
aa.
<laughs> Çok ağlıyor Mirza. Ecrin Ela. Mirza çok ağlıyor annem. Bir dinle bakalım onu. Neresi ağrıyormuş başka? Bir de sırtını dinleyelim mi?
Aa!
Dur. <laughs> Ecrin Ela gel bunu tak, sırtını dinleyelim abinin.
Ya bak böyle takacaksın bak.
Tak anneciğim. Ay düştü. Dur.
Ha bak.
Takalım gel kız.
<laughs>
<laughs> Gel gel. Gel Ecrin Ela. Gel sırtını dinleyelim abinin sırtını. Bunu takalım.
Aşağı.
Ben kendi şeyimi dinlerim, verin.
Abisi. Abisi birazcık sen kalkar mısın? Sırtını dinleyelim senin. Bakalım. Hadi gel. Gel bakalım sırtını dinleyelim abinin. Bakalım sırtı çok mu? Al tut bir bunu. Bunu sen tut.
Bu çantada ne var bakayım mı Ecrin Ela?
Heh. Aferin. Gel bakalım Ecin, Mirza Bey. Yaklaş bakalım Ecrin Hanım seni bir dinlesin. Kız sen de mi hasta oldun? Eyvah. Mirza bence sen onu iyileştir. Bence sen onu iyileştir Mirza. Hadi tak da bir dinle bakalım Ecrin Ela'nın sırtını dinleyelim. Hadi bakalım.
Kalktım.
Tamam.
Kalktım.
Ay.
Düştü.
Düştü.
Dur Ecrin Ela senin sırtını dinleyelim.
Evet abisi bir sırtını dinle bakalım Ecrin Ela'nın.
Aşağı kalktım. Kalktım.
Korktun mu? Evet abisi şimdi stetoskopu taktı.
Gel.
Dinleyecek. Ay.
<laughs>
<laughs>
Kalbi atıyor.
Evet.
Şimdi iğne yapalım. Senin nereye ağrıyor Ecrin? Karnım?
Buyur.
Ha dur iğne yapalım. Dur bir dakika.
Bakalım yine yapsın abisi.
Hop.
Hiç ağlamadı Ecrin Ela. Aferin sana kızım. Sen hiç ağlamadın değil mi annem?
Şuraya da. Bu ne işe yarıyor Ecrin doktor?
<laughs> Cımbız mı?
Bu ne işe yarıyor?
<laughs> Kişi bize
Cımbız.
Evet.
tuttu. Bir
Dur kız, dur annem.
Bir
Bir daha mı? Sen iyileştin mi? İyileşmiş Ecrin Ela.
Senin şöyle iğne yapalım.
Ay. <laughs> Ecrin Ela dur dur.
İğne yapalım. Hmm. Ama dur bak iğne çok acıtır bak durmazsan. Çok acıtır iğne.
<laughs>
Ay,
Ay abisi iğne yapmaya kıyamadı Ecrin Ela'ya.
Gel kız buraya.
İyileşti Ecrin Ela, bir tane iğneyle ayağa kalktı.
Kırıldı.
Takabiliyorsun onu, plastik onlar çünkü.
Takayım.
Evet.
Hasta. Hasta.
E tamam hasta mı oldun ama iyileşiyorsun hemen sen bir tane iğne yapınca.
Ana.
Mirza, Ecrin Ela tekrar hasta olmuş.
Hep hasta oluyor ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam bir şey yok. İğne yapalım şimdi.
Bakın.
Hadi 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 hadi.
Ay, kız daha vurmadı ki acısın. He? Acıdı mı?
Tamam ben gidiyorum artık. Brawl Stars oynayacağım.
Görüşürüz. Ecrin Ela, iyileştin mi sen annem? Hadi öpücük, öpücük at herkese. Ecrin Ela'yı doktor abisi iyileştirmiş. Değil mi annesi? İyileştirdi mi seni abi? Acıdı mı iğne yapınca anneciğim? Acıdı mı iğne yapınca kızım?
Aşka.
Hasta mı oldun? Yine mi hasta oldun?
Abi.
Abi seni dinlesin mi?
Olmaz.
Abinin şimdi işi varmış. Çok önemli işleri varmış.
Beni göster beni. Beni göster.
Evet çocuklar. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Öpücüklü bay bay yap bakalım.
Ecrin.